Arkadaşlar demin ot toplarken bahsetmiştim, orada denk gelmediydi. Yenen ot. Kazayağı söylediydim ya size. Bakın arkadaşlar, bu yenilen ot. Parlak. Daha böyle ışılak ışılak yaprakları, yani böyle dal dal. Bak, bu da baldıran arkadaşlar.
Çıkar da yan yana getir.
Bu zehirli. Şunlar bakın şöyle. Bunlar kesinlikle yenmez. Bununla bunu karıştırıp da sakın ola toplamayın. Kazayağı yerde böyle yaygın. Kökleri yere sabit böyle yayılıyor. Çok güçlü bir kökü var. Baldıran böyle uzun uzun tüylü tüylü. Bunda tüy yok arkadaşlar. Ondan ayırt edebilirsiniz. Baldıranlar yukarı yukarı uzuyor. Kazayakları yana yana uzuyor. Aklınızda bulunsun yani. Bunlar baldıran bakın. Bunlar böyle büyür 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 büyür. İki insan boyu, üç insan boyu uzar bunlar. Yerini severse. Çok güçlüdür. Sakın ola bundan bunu karıştırmayın. İkisi de maydanoz.